Merhaba. Bugün <laughs> byedz'den sipariş ettiğim dev kargomu açacağım. Totalde 30-40 tane kıyafet sipariş verdim. Bakalım neler gelmiş, ne kalitede gelmişler. Beraber inceleyelim. İlk önce şöyle renkli bir şey gözüme geldi. Büzgülü elbise kırmızı diyor. 60 TL diyor. Small. Yani inanın ki böyle poşetten çıkınca daha güzel gözüktü gözüme. Dur, ters mi tuttum? Güzel bir elbiseye benziyor. Koyalım ama neye koyalım? Bir dakika bekliyoruz. Yanıma bir tane sepet aldım. Baktıklarımı onun içine koyacağım. Kolu puantiyeli tüllü elbiseymiş. Fiyatı 40 TL'ymiş. Tabii şeyde bu kadar net görünmüyor fotoğraflarda da. Kareli kareli çıktı üstü böyle. Boğazlı small. Kolları tüllü. Bu da güzel. Denemek lazım. Üstümüzde başka baby baskılı takım. Bunlar 5-10 tane eşofman takımı verdim de. Bu da kalem elbise. Önce elbiselere bakalım. Bu da V yaka kolu güpürlü kalem elbiseymiş. Fiyatı da 30 TL'ymiş. Ha, dalgıç kumaştan bu. Bu biraz daha şık. Kolları tül. Evet, V yaka. Tahmin edebiliyorum bunun şık duracağını. Beğendim bunu da. Pijama takımları var. Bir tane daha elbise buldum. Kuş desenli kalem elbise. Bunun fiyatı ne kadarmış? Bunun üstüne fiyat yazmamışlar. Ne kadar olduğunu tahmin edemiyorum, hatırlamıyorum. Bu da böyle. Aa, tam baharlık, bunu çok <laughs> beğendim. Evet, bu çiçekliği çok beğendim. Bu çok güzel. Bu da eşofman.
Bu da eşofman. Bu ne? Çiçekli bir şey buldum. V yaka kloş elbise. Fiyatın üstünü karalamışlar. Niye anlamadım da. V yaka kloş elbise bakalım bir. Ay bu da çok tatlı çiçekli. <laughs> Çok beğendim. Ay çok beğendim. Böyle çiçekli elbiselere bayılıyorum. V yaka. Çok güzel. Evet, geriye neler kaldı? Arkası çapraz viskon kısa elbise. Son bir elbise daha gösteriyorum. Aa, bunun kumaşı çok güzel. Bu tam yazın denize gitmelik efil efil tiril tiril bir kumaş. Arkası çapraz. Dur, detayı gösteremedim. Arkası çapraz. Bu yazın denize gitmelik tiril tiril bir elbise. Kısa. Şu an üzerimdeki uzun bir yaz elbisesi. Şimdi Never baskılı takım. Böyle Never Back Down yazıyor. Bu normal günlük giymek için altında şortla takım. Ha, şortunun cepleri var. Çok güzel yalnız, şortunun cepleri var. Beğendim. Başka şortlu takımlardan sipariş verdim. Alt üstü takımlardan verdim. Bu da Angel yazılı. Aynı o Manhattan yazanın aynısı. Angel yazılı. Aynı şorttan var. Cepli. Şu da galiba kısa şortlu. Baby baskılı takım diyor buna da. Ha, bu benim beğendiğim 90 is baby. 90'ların bebeği diyor yani. Bu da aynı şortlu. 3 tane şortlu takım almışım. Nothing West <laughs> baskılı takım. İngilizce okuyabilsem süper olacak. Bu kısa kollu. Yine aynı yazıyla eşofman altı var. Evet. Bu da yürüyüş yaparken giyilebilir. Yalnız elbiseleri daha çok beğendim.
Bu da Manhattan baskılı kısa kollu. Bu da aynı şekilde Manhattan yazılı eşofman altı. Yalnız eşofmanlar çok güzel gözüküyor. Bu da
Herkes gelir diye ben kameraya bakarım her zaman, değil mi?
Bu da Angel yazılı bir tişört. Angel yazılı bir eşofman altı. O zaman 3 tane şort takım, 3 tane de böyle eşofman takımı sipariş vermiş oldum. Ama 5-6 tane elbise var. Şimdi de gecelikler. 3 tane gecelik siparişi vermişim. Bulut baskılı pijama takımı. Bunları sonra benim için yerleştirmek zor olacak. Zaten dolap dolu. Dolabı boşaltmam gerekecek.
Hem doğum günü geldi.
Saçım açıldı. <laughs> Göz bandı da çıktı içinden. Aras göz bandı çıktı.
Ben bir bakacağım.
Al.
Meleğe hediye edeceğiz bunu.
Düzgün konuşur musun?
Hediye.
Güzelmiş. Ay, eşofman altına bayıldım ben. Aman pijama altına. Bulut bulut. <laughs> Çok güzel.
Bulutlu biri de ayıcıklı.
Uzun kollu almışım yalnız.
Tamam. Yeterince bak.
Ben böyle bu nereden açılıyor? Ver. İnan bunun açıldığı yeri göremiyorum. Bu gördüm. Bakıyorum. Genelde small sipariş veriyorum. Nasılmış? Bu puantiyeliymiş üstü bunun. Çok tatlı. Hello bir şeyler. Bunun pijama altı cat, kedili. Bu da güzel. Son bir eşofman takım. Aman pijama takımı daha var. Karıştırıyorum.
Aa, tavşancıklı.
Bu tavşan baskılıymış.
Evet.
Bulut, kedi ve tavşan baskılı pijamalar almışım. Bu gri ve turkuaz. Evde rengarenk dolaşacağım. Tavşanlı. Çok tatlı.
Bacağım yeter. Aa, biraz daha büyümüşsün.
Ben beğendim hepsini.
Anne biraz daha büyümüşsün. Bir.
Burada 17 adet kıyafet gösteriyor.
Bir.
Totalde indirimden almıştım ben bunların hepsini. Totalde 405 TL 84 kuruş tutmuş.
Evet. Gayet güzel bir alışverişti. İnternetten bazı sitelere bilmediğim için alışveriş yapmıyorum ama byedz'den sürekli sipariş veriyorum. Güvenilir bir site. Gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Bu arada madem öyle. Neyse, eşime buradan teşekkür ediyorum. <laughs> Bu da benim tatlı oğlum.
Evet.
Bay bay.